Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bugün e, bakın şimdi bu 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 huylar var ya, bana pet verir misin? İyi pet ver ama. Bu huylardan artık kurtulacağız. Yani kurtulacağız derken ben kurtulacağım, anladınız mı? E, şimdi bugün sizlerle birlikte e, diğer hesaptan e, diğer hesaptan girmiştim. Her çıktı şimdi. E, diğer hesaptan bu hesaba aktarmadım bu arada. Başka bir hesabım var, ondan aktardım. Arkadaşlar e, şimdi o bana pet verir misin huylarımız gidecek. Çünkü neden mi? Şimdi size gösteriyorum. <laughs> Şunlara bakın. Abi efsanevi petler. Bence abi. Bence arkadaşlar bayağı efsane şeyler yapacağız bu petlerle. Her neyse. Hadi bakalım petlerimizi takalım. En fazla iki tane takabiliyoruz zaten bildiğiniz gibi. Bakın en iyisileri bunlar sanırım, baksın. Bu ne? İyileri bunlar. Bir bakayım. Evet, en iyileri taktıklarım abi. Arkadaşlar şimdi bununla tak. <laughs> Ve verdiği paraya bakın. bir milyon nitinci e, kadar geldik. Ay bir Q A nitinci e, badge'ı geldi şu anda. Ve direkt şey almanıza direkt rank alın abi. <laughs> Rank kasıyoruz bildiğiniz şu anda arkadaşlar. Şu anda bildiğiniz rank kasıyoruz. Alalım şunları. Abi efsane. Böyle sat al sat abi. Çok eğlenceli. Renk almak eğlenceli. Şu anda bildiğiniz renk kasıyorum. Renk abi, renk yani. Bildiğiniz şey falan değil. Abi Q A'lara geldik. Bundan sonra kasmak için birazcık kasılacağız galiba. Sensei'yi al. Abi. Sensei'yi al. Master Sensei'yi al. Hepsini al. Oh yeah. Bir Q E Mas Ninja Legend al. Master of Shadows al. Aa, buna param yetmedi. Ana. E, Artık sat al işlemine geçiyoruz. Evet. Artık oyun pay to win'e döndü. Arkadaşlar, direkt böyle başlıyoruz oyuna. Master of Shadows'tan başlıyoruz ve Q E Q E veriyor abi. Bu bu küsra ne bu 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 ne abi ya, bu ne? Ay, ben direkt bir üst yere gideceğim. Çok uğraşmayacağım buralarla. Ben direkt bir üst yere marş marş yani. Hop, direkt alalım. Wee, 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 wee. Hadi. Wee. Arkadaşlar, bayağı iyi. Ben şimdi üst alana gideceğim. Arkadaşlar, dışarıdan para topladığımızda yirmi iki Q'yu veriyor. Bu da e, iyi bir standart. Neyse, devam. Arkadaşlar, bir sonraki yere geldim gördüğünüz gibi. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazlası daha fazlasını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.